Temel izolasyonlarında bugüne kadar uygulanan metot ısı ve su yalıtımında birbirinden farklı ürünlerin aşamalar halinde uygulanmasıydı. Dolayısıyla her aşama bir detay olduğu için yapılan uygulamalar yüzde sekseninden tüketici muzdarip olmaktaydı. İzobir olarak yapmış olduğu sprey poliüretan uygulama yekpare olup yüzey kaç metrekare olursa olsun en ufak bir ek yeri olmaksızın uygulanmaktadır.